Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle Crusader Kings üç İlk Türkler serime devam ediyorum. Evet, en son Uygur Kağanlığını kurmuştuk. Kaan Çaka, Uygur Kağanlığı. Kaan Çaka şu anda kırk beş yaşında ve Kaan Çaka ile birlikte bazı savaşlara katılacağız. Etrafımızda bir Ötüken, Moğol, Moğol kültüründeki, Ruran kültüründeki Kaan Şelun liderliğinde bir Moğol savaşı var. Saldıranlar Moğollar şuradaki bölgeyi, şuradaki Arhanga'yı almaya çalışıyorlar. Op burada bir savaş veriyor. Op kendi arasına iki T L lideri şuradaki bölge için savaş veriyor. Şuradaki bölge için Şeftum Lepsing için bir savunma savaşı veriyor. Bu savaşa müdahale olmayacağım. Ee, hemen komşumuz Sibir, King Puera, Cimri King, Cimri Kral Puera, elli dokuz yaşında, Semey bölgesini almak üzere. Semey bölgesini alacak. Bu savaşa müdahale olamayacağım. Ama ben buradaki Ötüken Savaşı'na e, katılmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şuradaki lidere Offer Join War seçeneği yaparak katılmaya çalışacağım. Bakalım liderleri bunlar mı? Ee, High Chieftain Not War Leader diyor. Kimmiş savaş lideri? Şu karaktermiş. Benim ittifakım değil diyor. Şimdi bu karakterle bir ittifak kurabiliyor muyum? Evet, Şef Gündüz'ü Emine Uygur'la evlendirirsem ittifak olacak. Ama biz katılmayalım bu savaşa. Ötüken burada ne yapar ne eder bilmiyorum. Yardımcı olmaya çalışacaktım ama şu anda e, kendi savaşlarıma odaklanacağım. Şimdi biz burada bir savaşa girebiliriz. Şu anda şuradaki Kaan'ın bir savaşı var. üç bin orduyla savunmacı olarak katılmış. Bizim de bazı ittifaklarımız var. İttifaklarımızda Karabaş burada şuradaki E, High Chieftain Karabaş ittifakımız. Bir Macar Konfederasyonu var. Yueban'la ittifak olmuş. Ben şimdi şuradaki Tarbagataylara bir saldırı düzenleyeceğim. Şöyle Conquer County diyelim. Ve şuradaki bölgelerden bazılarını almaya çalışalım. Bakalım hangisini alalım. Bir bakalım. Burada bir at çiftliği var. Yangı Balık'ta bir Spring Grounds bölgesi var. Burada yine at. Yine burada aynı. Emil. Emil'de Longhouses da varmış. Skirmishers. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Hobokhisar'a en çok vergi veren yer neresi bir bakalım. sıfır yirmi dört vergi geliyor buradan. Buradan gelmiyor. Jiansko'dan da gelmiyor. Emil'den sıfır kırk sekiz. Tamam. Emil bölgesini alacağız. Hemen şuradaki Şef Mahmut'a bir saldırı düzenleyelim. Emil bölgesi için savaşımızı başlatalım. İttifaklarımı çağıracağım. Şöyle ittifaklarım gelsin. Ordularımı çıkartacağım hemen burada. Ordularımızı çıkartalım. İttifaklarımız gelsin. Savaşımızı başlattık. Şöyle ordularımız çıksın ve bu savaşı devam edelim. Düşman ordusu bakalım kaç kişiye ulaştı? üç bin üç yüze beş bin ordu. Yeniyor olmamız gerek. Evet, şuradaki bir devlet de katılmış. Yine Sogdian'la bir iki bin orduyla devlet var burada. Şimdi şurada bir saldırıya geçmemiz gerekiyor. Şöyle bir saldırıya geçelim öncelikle. Bir courtier. Evet, bin üç yüz orduyla şuraya geliyorlar. Ee, geri döneceğim. İttifaklarımın gelmesini bekleyeceğim.
Atletik olalım. Evet, exercise yapmaya başladık. Atletik özelliği kazandık. Şimdi şuradaki kontluğu fethetmek için ilerliyoruz. Diğer iki binlik ordu henüz gelmedi. Bize bir saldırıya geçtiler. Emil bölgesini alacağız. Evet, şurayı aldık. Şimdi Emil bölgesine ilerlememiz gerekiyor. Önce bir Karamay bölgesine ilerleyelim. İttifaklarımız gelecek. Ee, diğer ittifaklarımız nerede? En güçlü ittifakımız Karabaş. Karabaş'ın kendi bir savaşı varmış. Başka bir savaşa katılmış gözüküyor Karabaş. Karabaş gelemezse bu savaşı kazanamayız. Lale yaşına gelmiş ve kendisi Ilgazi ile e, Dubo hanesi ile evlenecek. Şöyle nişanlılar evlensin. Diğer toprağı da alıyoruz. yüzde altmış iki kazanıyoruz ve Emil bölgesine ilerleyeceğim. Başkentlerini kuşatacağım ve bu savaşı burada bitirmeye çalışacağım. Saftekin. Hemen şöyle başkentlerini kuşatalım. Evet, savaşımız bitmek üzere. Evet, savaşımız bitti. Hemen savaşımızı bitirelim ve bölgeyi topraklarımıza katalım. Evet, gördüğünüz gibi e, toprak sayımız Emil bölgesiyle birlikte bir adet daha arttı. Ob da burada, Sibir de burada bir toprak aldı. Şuradaki Semey bölgesini almış. Ob da burada bir toprak kazanmış gözüküyor. Ötüken Savaşı da hala devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi gelişmemiz devam ediyor. Şimdi Şef Ahmet. Şef Ahmet'e bir savaş yapamıyorum. Yueban burada epey güçlenmiş bir T L e, krallığı. Şuradaki ikinci bir e, Karabaş ittifakı var. E, şurada kendileri yedi yüz orduyla bir ittifak. İkinci bir Karabaş kurulmuş burada. Şu şeften bir toprak alabilirim. Şuradaki bölgeyi almak için savaşalım. İttifaklarımı çağıracağım yine. Şimdi bu fazla toprağı da vassallarımdan, e, bunda fazla toprak var.
Bu bir toprak yönetiyor. Agarik bölgesini Şef Babur'a vereceğim. Evet, toplam ordu sayımız iki bin üç yüze çıkacak. Ordularımı şurada çıkartacağım. Şuraya hemen gidelim ve buradaki toprağı da alalım. Evet, Karabaş bölgesine, Altın Su bölgesiymiş burası. Karus'la bir ittifak olalım. Karus Savaşı'na da yardıma gideceğim bu savaşın ardından. Bölgeyi alıyoruz. Evet, savaşımız bitti. Karus bölgesini alıyorum. Evet, şimdi diğer savaşa müdahil olacağız. Şuradaki toprağı yine e, vassallarımızdan Gündüz alabilir. Evet, Gündüz alsın. Şimdi e, bu bölümde şuradaki Şeftom Saim'e bir e, yardıma gideceğim. Ama yardım yapamıyoruz şu anda. Tamam. Şimdi şöyle bir ordularımız toparlansın. Toprak sayımızı arttırıyoruz. Şuradaki Şef Ahmet'le barış anlaşmamız henüz bitmemiş. Subjugate savaşı yapabiliyorum. Tüm toprakları alabilmem için. Şuradaki şefle yine bir savaş yapma durumu söz konusu olabilir. Şimdi şuradaki e, Tiele kültürüyle bir savaş yapamıyorum. Şu anda savaş yapacağımız imkan yok. E, Liang bölgesi bin orduya sahip. altı bin orduyla epey güçlü Lianglar bize savaş açabilir. Evet. Şu anda bölgede epey söz sahibiyiz. Tank Ola Kırgız kültürü var. Şunlara bir savaş yapabiliyorum. Düklük savaşı yapabilirim. Şuradaki Eastern Tannu bölgesini alabilmek için bir savaş yapabiliriz ama yeterince piyetimiz yok. Evet. Şöyle biraz bekleyelim. Şöyle bir ortalık durulsun. Evet, kızımız doğdu. İyi bir zamanlama. Ceylan dünyaya geldi. Ceylan'la birlikte yeni bir ittifak kurma şansımız var. Hemen Ceylan'ı nişanlayalım. Şöyle ittifak gücü verecek önemli bir birini ittifakımıza katalım.
Şuradaki Ruran kültüründe bir e, yer var. Şurada şuradaki Moğol kültüründe biri var. Tiele kültüründe başka biri var mı? Şurada bir şef var. Doğukan. Matrilineal evlendirelim. Şurada bir şef var. Doğukan Kavkosit. Şununla evlendireceğim. Matrilineal. Evet. Kızımıza da şöyle ee, Spy Master geliştirelim. Yetenek olarak da en iyi yetenekte bir kişi. Uygur ya da şöyle Spy Master özelliği yüksek biri Mala yetiştirsin. Ceylan'ı yetiştirsin. Evet. Şu şekilde yetiştirsin. Ransom ödeyecekler var. on iki altını alalım. Konsey pozisyonumuzda Steward'ımız gitmiş. Yine bir Steward geçirelim. Daha iyi bir diplomatımız var. Şöyle geçsin. Evet, iki bin iki yüz orduyla epey bir söz sahibi olacağız. Evet, gördüğünüz gibi biraz e, bu Ötüken Savaşı ne durumda? Şu anda kaybediyorlar. Moğollar kazanıyor gibi. Şimdi Ahmet'e bir savaş yapmaya çalışacağım. Ne zaman bitiyor bizim barışımız? Truce'umuz ne zaman bitiyor? Göremiyorum. Şu anda bir barışımız söz konusu Ahmet'le. Evet, Op Kağanlığına bir savaş açabiliyorum. Ee, yenebileceğim bir savaş. Subjugate Kağan savaşını yapabilmem için iki yüz yirmi beş Piety ihtiyacım var. Ransom isteyenler var. elli altına hemen şunu gönderelim. Evet, yetmiş bir altına çıkmış olduk. Evet, Uygur olarak toprak sayımızı on beşe çıkardık. Etrafımızda yirmi bir toprak yöneten Kaan Op var. Onun hemen yanında kırk üç toprakla üç bin üç yüz orduyla altmış bir yaşındaki King Piera bölgede söz sahibi. Hemen yanımızda on yedi bölgeyi yöneten Kaan Alptigin kale inşa eden adında Almanyit Almat Yiğit hanesinden Kaya Kaan Alptigin var. Kaan Alptigin var. Evet, şimdi biz ufak ufak savaşlar yapmaya çalışacağım. Şuradaki topraklardan bazı topraklar alabiliriz. Ee, bakıyorum. Şurada Kırgız kültüründen bir toprak alabiliyorum. Şimdi şuradan Düklük savaşı yaparsam yeterli olmuyor. Bir county savaşı yapalım ve şuradaki e, bölgeyi almaya çalışalım. Burada bir ticaret binası var. Burada da aynı şekilde. Ama burası biraz e, arbitrary execution yapılmış. Evet, şuradaki Eastern Tanlu'yu alalım. Şu Kırgız Kağan'ından. Evet, bir bölge daha ele geçirelim ve bu bölümü burada sonlandıralım. Ordularımı çıkartacağım. İttifaklarımı çağırabilirim ama çağırmayacağım. Çünkü tek başıma yenebilecek kapasiteye sahibiz. Ordularım şöyle hazır olsun. Ordularımızı şuraya gönderelim. Bir ittifak savaşa katılmış vassallarımızdan. Evet, şöyle ordularımız gitsin ve Tanrı Ola bölgesinden Eastern Tanrı'yı alacağız. Bakalım, orada bir savaş bitmek üzere. yüzde elli kazanıyorlar. Rakibimiz kim olacak bilmiyorum ama şurada birisi var. Evet, yedi yüzlük ordu varmış. Hemen bölgeyi hızlıca kuşatalım. Evet, Eastern Tanrı bölgesini alıyoruz. Çiçeği casus başımızı yaptık. Evet, şu bölgeyi ilerleyelim. yüzde seksen yedi kazanıyoruz. Bu bölgeyi de aldıktan sonra bir ittifak kurmak istiyorlar bizimle. Şuradaki Daki hanesi kabul edeceğim. Şefaydı. Şu şeyi de yapalım. Ertuğrul bize katılacakmış. Evet, yüzde seksen üç savaşımızı kazanıyoruz. Bir perkimiz açıldı. yüz P T alacağım. Perklerimizden Anatomical Study'den ilerleyeceğim. Evet, bölgeyi biz daha çabuk kuşatacağız ve savaşı bitireceğiz. Evet, savaşımız bitti.
Şu bölgeyi aldık. Şu anda bir savaşımız daha devam ediyor. Şuradaki karakter için Conquest Savaşı. Hemen müdahale olalım. En iyi komutanımı seçeyim. Turhan geçsin başa. iki yüz elli prestij kazanalım. Şuraya gideceğim bu savaşı bitirmek için. Evet, Uyguri olarak toprak sayımızı arttırdık. Topraklarımızdan e, bazı toprakları dağıtmamız gerekiyor. Şuradaki e, tribe, şuradaki toprakları vereceğim. Bu sefer Mengücek alsın. Mengücek bizim varisimiz. Gayet iyi yetişiyor kendisi. Fena değil. Evet, bin dokuz yüz ordumuz olacak. Sibir burada epey güçlendi. Sibir kralı Puyera epey güçlü. Bize Uygur olarak bölgede söz sahibi olmaya çalışıyoruz. Bakalım şu savaşımızı bitirelim. Ve bu bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. Şurada bir savaş devam ediyor. Yeni bir ittifak kurulmuş. O King Puera ile dost olacağız. King Puera bizim dostumuz oldu ilginç bir şekilde. King Puera ile dost olduk. Bölgede iki güçlü lider. Evet, savaşımız sonlandı. Şöyle elli üç altın alalım. Bir savaşımız daha devam ediyor. Şuradaki bölge için. Şuradaki bölge için ilerleyelim. Evet, bin dokuz yüz ordumuz hazır ve nazır şekilde bekliyor. Mengücek de yaşına gelmiş. Kendisi, e, sadist, güçlü, aynı zamanda sabırsız ve eli bol özelliğine sahip. Sencer, zeki bir oğlumuz doğdu. Sencer'i yeni varisimiz yapmamız şart gözüküyor. Sencer'i Stewart yetiştirelim ve kendisini biz eğitelim.
Bakalım Sencer'e ömrümüz yetecek mi yetiştirmeye? Sencer bizim ee, en küçük oğlumuz. Bir yağma almışız. Bu arada Kaan Ahmet'le olan savaşımız henüz bitmemiş. Barışımız. Kaan Ahmet'le olan barışımız henüz bitmemiş. Evet. Babur özel bir etki kazandı. Destined for Glory özelliği geldi Babur'a. Özel eventler şöyle şu, şu savaşı bitirdikten sonra bölümü sonlandıracağım. Evet. Şöyle altınlarımız gelsin. yüz yirmi sekiz altınımız var. Ordu sayımız e, yavaş yavaş artıyor. Evet. bin beş yüz ordu. iki bin orduya çıkacağız. Atilla the Hun özelliği geldi. Atilla the Hun. Bakalım ne olmuş? Oo. Atilla. Atilla doğmuş. Gördüğünüz gibi Atilla the Hun özelliği geldi. Bir Atilla doğdu. Bakalım neler olacak? Küçük Atilla neler yapacak? Roma bölgesinde hep birlikte göreceğiz. Bir Fatih doğdu. Evet, izleyenlere teşekkürler. Yeni bölümde görüşürüz arkadaşlar. Şu anda iki bin ordumuz var. Ee, ordu sayımızı arttıracağız. Ee, bölgelerde hakimiyet kurmaya devam edeceğiz. Uygur olarak şu anda on altı toprak yönetiyoruz. Sibir Kralı Puera da bizim arkadaşımız oldu. Evet, yeni bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.